Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Ve bugün 17.000 kupa olacağım. Gördüğünüz gibi 16.990 kupayım. Bayağı bir kupa kastım. Şöyle tüm karakterlerimin en az rütbesi rütbe 17 yaptım. Önceden 15'ti. Ben şu an Jessie ile oynayacağım. Evet, bugün mega kutu açacağız. İlk maçımıza başladık. Bu arada sesim biraz yüksek geliyor olabilir. Evet, iki yükle başladık. Yüksek de geliyor olabilir, kısık da geliyor olabilir sesim. Yani şu anda hiç emin değilim sesim nasıl geldiğinden. Yani bazen yüksek gelir, bazen kısık. Zaten Mega'dan hiç ümitli değilim de. Bir şey çıkmayacağını biliyorum Mega kutudan. Az önce bir tane büyük kutu açtım. Ondan 33 altın yazdı. Bulun kabadayı yıldız gücü çıktı. İşte o konularda şanssızım ama. Buradan birisi var acaba? Evet, Edgar geliyor. Hayır ya. Dördüncü olduk. Çıkış. 5 kupa kaldı. Evet, bir karakteri daha alalım. Mortis alalım. Mortis'lere hiç oynayamıyorum. Video zaten ortalama 5 dakika falan olur. Bu arada geçen günkü videoma toplam 7 abone oldum. Bu videoya da like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçen videom 32 görüntülenme 7 like almış. Yani ortalama 3 günde 32 görüntülenme yüksek bir sayı. Yani 7 abonelik kanal için. Evet, burada da 4. olmam lazım. Ki tam 17.000 kupa olayım. Son 2 kişi.
Son bir. Bir. Son bir kişi ve 17.000. 17.000 kupa olduk. Tın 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 tın. 17.000. 17.000 kupa. Evet sayın seyirciler, şu anda Mesut Demir YT 17.000 kupa oluyor. Dıdın, dıdıdıdın, dıdıdıdın, dın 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 dıdıdın. 17.000 geldi. 17.000 kupa olduk. Mükemmel. Bu iş burada biter. Bu kadar. Yuhu. 17.000'de 17.000. 17.000'de 17.000. Oo, şuradaki şeyi alabilir miyiz Edgar'ı? Aldık. Ah be, alamadık. Ama üçüncü oldum. Dıdın, dıdıdın, dıdıdın. Ovala 17.000, 17.000, 17.000, 17.000. Ben kutuyu açıyorum. İçimden dua okuyacağım. Bismillah. Hatta 7.30'dan geriye doğru sayacağım. 7.30, 6.30, 5.30, 4.30, 3.30, 2.30, 1.30, buçuk, Bismillah. 5 her zamanki gibi. Zaten hiç ümitli değildim de. Yine de bir şansımı deneyeyim dedim. Oo, bu arada Brock da 8'e yükselecek. Evet, 17.000 kupa. 17.000 kupa oldum yazdım. Şöyle pası da göstereyim. Yeni görevler geldi bu arada. Ödülleri bitirmiştim zaten. Önceki sezonda bitirmiştim ama orada pas almamıştım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hatta bir maça daha mı girsem? Evet ya. 17.000 kupadan düşmeyeyim. <laughs> Maça girdi ve kupasını düşürdü. Hayırlı olsun yazmış birisi. Dur, video kapanmasın. Heh. Evet. Son maçımız. Yani kupa düşmeyeyim de. 17.000 kupadan <laughs> düşmeyeyim de. Ama bir kere oldum sonuçta. Bu arada kulübümü de gösterdim az önce. Yani tanıtmadım ama. Orada kim var? İlginç. Videoda 6 dakika oldu. Bu videoya da bir like patlaması gelir mi? Yine bu sefer 5 günde 30 görüntülenme gelsin. 10 like gelsin.
Yani 5 günde yaparsınız. Diğer video 3 güne yakın. Öldüm. 7. olmamam lazımdı. Oo, ölmedim. Şanslıyım. Evet tamam. Şu anda 17.000 kupadan düşmüyorum. Oo, hatta kupa alıyorum. Oo, 5 kupa. Yo, 4 kupa mı? 4 galiba. Bu arada arkadaşlar bu sezon bittiğinde 1000 yıldız puanı alacağım. Yani 1000 yıldız puanı ne demek? Ve sadece 50 kupa düşeceğim. 1000 yıldız puanı almak için. Yani o koltuğun oraya saklandığını gördüm. Taretimizi şöyle şuraya atalım. Sen de dönelim ya. Ya dön ama ya bana. Hadi Colt. Colt öldüm maalesef. Bu yük bana kaldı. Hayır. Ama ikinci olduk. Güzel. Ah. Rütbe 18'e ama bir kupa kaldı. Bu arada tüm karakterlerimi rütbe 18'e kasacağım. Mortis, Bea, Sprout, V, Frank ve Jessie kaldı. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.